Evet. Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da e, kafiye ile devam ediyoruz. Şiir bilgisinden kafiye uyak konusuyla devam ediyoruz. Önceki videomda kafiye çeşitlerini anlatmıştım. Yarım kafiye, tam kafiye, zengin kafiye, tunç kafiye, cinaslı kafiye tanımlarını vermiştim. Bu videomda da arkadaşlar şöyle kafiyelerle alakalı şiirler üzerinden hepsini size anlatacağım, göstereceğim. Yarım kafiyenin, tam kafiyenin, zengin kafiyenin ne olduğunu şiirler üzerinden örnekler vererek anlatacağım. İyice anlamış olacaksınız. Şimdi arkadaşlar yarım kafiye neydi? Mısra sonlarındaki tek ses benzerliğiydi. Mısra sonunda yer alan tek ses benzerliğiydi. Örnek verelim yarım kafiyeyi görmeniz açısından. Evlerinin önü çardak, Elif'in elinde bardak, sanki yeşil başlı ördek, gezer Elif Elif değil. Gezer Elif Elif diye. Bu da Karacaoğlan'dan bir şiir. Evlerin önü çardak, Elif'in elinde bardak, sanki yeşil başlı ördek, gezer Elif Elif diye. Bak şimdi. Bunun kafiye şeması A, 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 B değil mi? Biraz sonra anlatacağım kafiye şemasını. Biraz sonra gireceğim ona. A, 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 B şeklinde. Arkadaşlar biz kafiyeyi bulurken şu üçüyle ilgileneceğiz. Neden? Üçü ortak. Üçü A, A, A şeklinde. Üçü birbiriyle kafiyeli. Kendi içinde kafiyeli çünkü üç dize. Bu üç dizeyle ilgileneceğiz. Bak çardak. Mısra sonunda dedik ki o yüzden mısra sonunda arıyoruz kafiyeyi. Bardak, ördek. Şimdi arkadaşlar mısra sonunda hangi sesler ortak? Bu altın çizdiğim kelimelerde hangi sesler ortak? Sadece K sesleri değil mi? Bunda da K sesi var. Bunda da K sesi var. Bunda da K sesi var. Mısra sonunda üç dizede de üçünde de K sesi ortak olduğu için, sadece ve sadece K sesi ortak olduğu için ne diyorum? K sesi tek ses olduğu için yarım kafiye diyorum. Üçünde de K sesi ortak olduğu için K sesi yarım kafiyedir diyorum arkadaşlar. Bir örnek daha çözelim. <clears throat> Karacaoğlan der ki kondun göçülmez. Acıdır ecel şerbeti içilmez. Üç derdim var birbirinden seçilmez. Üç derdim var birbirinden seçilmez. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Karacaoğlan der ki kondun göçülmez. Acıdır ecel şerbeti içilmez. Üç derdim var birbirinden seçilmez. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Bakalım şimdi arkadaşlar. Mısra sonu. Bak mısra sonuna geldim. Mısra sonuna geldim. Mısra sonunda arkadaşlar şu mezleri atalım. Bunlar redif çünkü. Biraz sonra anlatacağım. Arkadaşlar mısra sonunda mısra sonunda mısra sonundaki bu kelimelerde ortak olan ses hangisi? L sesi değil mi? L sesi üç kelimede de var. Şu göçülmez, içilmez, seçilmez kelimelerinde L sesi üçünde de var. Üçünde de ortak olduğu için L sesi yarım kafiyedir diyorum arkadaşlar. L sesi üçünde de olduğu için, üçünde de ortak olduğu için L sesi yarım kafiyedir diyorum arkadaşlar. İşte kafiyeyi bir şiirde kafiyeyi bu şekilde tespit edebilirsiniz. <coughs> Gelelim tam kafiyeye. iki. Tam kafiye. Tam kafiye arkadaşlar neydi? Mısra sonunda yer alan iki ses benzerliğiydi.
Mısra sonundaki iki ses benzerliğidir. Tam kafiye arkadaşlar mısra sonundaki iki ses benzerliğidir. İki tane ses benzer olacak hepsinde ortak. Örnek verelim. Vara vara vardım ol karataşa. Hasret ettim beni kavim kardeşa. Sebep ne? Gözden akan kanlı yaşa, bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Vara vara vardım ol karataşa. Hasret ettim beni kavim kardeşa. Sebep ne? Gözden akan kanlı yaşa, bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Karacaoğlan'ın şiirinden bir dörtlük. Şimdi ne yapıyorduk? Mısra sonuna gidiyoruz. Taşa, kardeşa, yaşa. Değil mi? Mısra sonundaki kelimeler. Çünkü kafiye mısra sonunda aranır. Bakalım şimdi arkadaşlar. Şu kelimelerde üçünde de ortak olan sesler hangisi? Üçünde de ortak olacak. Bak şimdi. Şuradaki A'ları silelim. Çünkü biz kafiyeyi kökte ararız. Kafiyeyi daima ama daima kökte arayın arkadaşlar. Taş, kardeş, yaş. Kelimelerin kökleri bunlar. Taş, kardeş, yaş. Bu köklerde hangi sesler ortak onları tespit edeceğiz. Bak burada A ve Ş sesi var. Kardeş kelimesinde de A ve Ş sesi var. Yaş kelimesinde de A ve Ş sesi var. Üçünde de, üçünde de A ve Ş sesi ortak olduğu için nedir arkadaşlar? Tam kafiyedir. İki ses benzerliği olduğu için tam kafiyedir. Tekrar açıklıyorum. Taşa, kardeşe, yaşa sözcüklerinin kökleri taş, kardeş, yaş. Köklerde hangi sesler ortak? A, Ş, bunda da A, Ş var, bunda da A, Ş var. Üçünde de A ve Ş sesi olduğu için A ve Ş sesi tam kafiyedir diyorum arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım.
Yüz bin mihnet çektim. Nokta nokta gerek. Şöyle arkadaşlar kısaltarak yazacağım artık. Sadece son kelimeleri yazayım. Görek, felek. Bak şimdi arkadaşlar böyle bir şiir var. Mısra sonundaki kelimeler gerek, görek, felek. Arkadaşlar burada üçünde de hangi sesler ortak? Üçünde de ortak olan sesleri soruyorum. Şurada E ve K sesi var. Şurada da E ve K sesi var. Burada da E ve K sesi var. Üç kelimede de gerek, görek, felek kelimelerinde üçünde de arkadaşlar E ve K sesleri bakınız gördüğünüz gibi ortak. Ortak olduğu için diyorum ki E ve K sesleri arkadaşlar iki ses benzerliği olduğu için tam kafiyedir. E ve K sesleri mısra sonunda yer alan şu üç kelimede de ortak olduğu için tam kafiyedir diyorum arkadaşlar. İnşallah yarım kafiye ve tam kafiye anlaşılmıştır. Şimdi gelelim zengin kafiye. Zengin kafiye. Zengin kafiye neydi arkadaşlar? Mısra sonunda yer alan üç ses benzerliği. Mısra sonunda yer alan üç ses benzerliği. Daha fazla da olabilir. üç veya daha fazla diye. Mısra sonunda yer alan üç veya daha fazla olan ses benzerliği. dört, ses benzerliği. dört olabilir, beş olabilir, altı olabilir fark etmez. Hepsi zengin kafiye. Örnek. Beyaz yelkenlerinde ölgün bir kızıllığın titrek son akisleri Dalgalandı. Belirsiz. Bunu yazmayalım. Toplanırken göklerde bulutlar yığın yığın. Şöyle kısaltalım. Toplanırken göklerde bulutlar yığın yığın. Şimdi arkadaşlar mısra sonuna geldik. Kızıllığın yığın yığın. Arkadaşlar bu yığın yığın sözcüklerinde mesela bak şurada ığın sesi var. Şurada da ığın sesi var. Mısra sonu sözcüklerindeki kızıl, mısra sonlarındaki kızıl ve yığın sözcüklerinde ikisinde de ığın sesleri ortak değil mi? Ortak. O zaman ben ne diyorum? Iğın. Bak ne dedim? üç ses veya daha fazla. bir, iki, üç, dört. dört ses var. Olabilir. dört olur, beş olur fark etmez. İkisinde de ığın sesleri ortak olduğu için arkadaşlar ben ığın seslerine zengin kafiye diyorum. İkisinde de ortak olduğu için zengin kafiye diyorum. Başka bir örnek. Mesela şiir sana şöyle geldi, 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 geldi. Kısım. Yine geldi, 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 geldi. Kısım. Geldi, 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 geldi. Hasım. Böyle bir şiir. Arkadaşlar kısaltarak yazıyorum şiirleri. Mısra sonundaki kelimelere bakıyoruz değil mi? Mısra sonundaki bu üç kelimede hangi sesler ortak? Üçünde de. Üçünde de olacak bak. Isım, ısım, ısım olmaz. Pardon, şöyle yapalım. Çok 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 pardon. Kısım, hısım, hasım. Değil mi? Kısım, hısım, hasım. Heh. Üçünde de hangileri ortak? Mısra sonundaki kelimelerde bak. Burada sım var. Burada sım, burada da sım. Şu S, I ve M sesleri üçünde de var mı? Üçünde de ortak mı? Üçünde de ortak. O zaman S, I ve M sesleri arkadaşlar nedir? Üç ses benzerliği olduğu için zengin kafiyedir. S, I, M sesleri üçünde de ortak olduğu için, üçünde de geçtiği için arkadaşlar nedir? Üç ses <laughs> benzerliğidir ve zengin kafiye olarak kabul edilir. <coughs> Gelelim tunç kafiyeye. Tunç kafiye. Arkadaşlar tunç kafiyenin olayı da şu. Neydi? Bir önceki videoda bu kafiyelerin tanımlarını vermiştim. Tunç kafiye şuydu. Mısra sonundaki bir kelimenin başka bir mısra sonundaki kelimenin içinde geçmesiyle oluşan kafiye çeşidiydi. Mısra sonundaki bir kelimenin başka bir mısranın sonundaki kelimenin içinde geçmesiyle oluşan kafiye çeşidiydi. Örnek verelim.
Çınla ey coşkun deniz. Kayalıklarda çınla. Kayalıklarda çınla. Sar bütün kumsalları o dolaşık saçınla. Sar bütün kumsalları o dolaşık saçınla. Bak şimdi ne dedim? Mısra sonundaki bir kelimenin başka bir mısra sonundaki kelimenin içinde geçmesiyle oluşur tunç kafiye. Mısra sonunda ne var? Çınla. Bu çınla sözcüğü şu mısranın sonundaki kelime olan saçınla sözcüğünün içinde geçmemiş mi bak? Saçınla sözcüğünün içinde çınla var. İşte şu kelime, mısra sonundaki şu kelime şu saçınla kelimesinin içinde geçtiği için ben buna ne diyorum? Tunç kafiye diyorum arkadaşlar. Mısra sonundaki bir kelimenin başka bir mısra sonundaki kelimenin içinde geçmesine ben tunç kafiye diyorum. Bu kadar basit. Tunç kafiyeyi arkadaşlar Ö S Y M geçmiş yıllarda sınavın birinde zengin kafiye olarak kabul etti. Zengin kafiye olarak da kabul edilebilir. Eğer şıklarda arkadaşlar zengin kafiye varsa zengin kafiye işaretleyin. Tunç kafiye varsa tunç kafiye işaretleyin. Hem zengini hem de tuncu aynı şıkta verip de aynı soruyu sormaz zaten. Soru o zaman hatalı olmuş olur. Yani tunç kafiye zengin kafiye olarak da kabul edilebilir. Zengin kafiye varsa onu işaretleyin. Tunç varsa onu işaretleyin. İkisi de kabul görür. Geldim cinaslı kafiyeye arkadaşlar. Son kafiye çeşidimiz. Cinaslı kafiye. Arkadaşlar cinaslı kafiye de şu. Yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerin mısra sonunda tekrar etmesiyle oluşur. Cinaslı kafiye yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerin mısra sonunda tekrar etmesiyle oluşur. Önceki videoda tanımları verdiğim için tekrar yazmıyorum. Örnek verelim cinaslı kafiyeye. Niçin kondun a bülbül kapımdaki asmaya, Ben yarimden vazgeçmem, götürseler asmaya. Bak şimdi bu şiirde niçin kondun abülbül kapımdaki asmaya, ben yarimden vazgeçmem götürseler asmaya. Şuradaki asmaya sözcüğü, şuradaki asmaya sözcüğü. Yazılışları aynı. Anlamları aynı mı? Hayır. Şuradaki asma üzüm asması anlamında kullanılmış. Şuradaki asma ise asmak anlamında eylem olarak kullanılmış. Yazılışları aynı, anlamları farklı olduğu için işte arkadaşlar bu nedir? Cinaslı kafiyedir. Mesela dönülmez akşamın ufkundayız. Vakit çok geç. Bu son fasıldır ey ömrüm nasıl geçersen geç. Dönülmez akşamın ufkundayız vakit çok geç. Bu son fasıldır ey ömrüm nasıl geçersen geç örneklerindeki geç sözcüğü de birinci dizede isim olan geç olarak kullanılmış. İkinci dizede geçmek olarak kullanıldığı için bu da nedir arkadaşlar? Cinaslı kafiyedir. Yazılışları aynı ama anlamları farklıdır. Arkadaşlar kafiye olayı bu şekilde. Yarım kafiye tek ses benzerliğidir mısra sonundaki. Tam kafiye iki ses benzerliği, zengin üç ses benzerliği, üç veya daha fazla. Tunç kafiye bir kelimenin diğer bir kelimenin içinde geçmesi. Cinaslı kafiyede yazılışları aynı. Burada olduğu gibi anlamları farklı olan sözcüklerin oluşturduğu kafiye çeşididir. Kafiyeler arkadaşlar mısra sonlarındaki ses benzerlikleridir dedik ve örnekler üzerinden açıklamaya çalıştık. İnşallah sizler de anlamışsınızdır. Gelelim redife. Redifi de anlatıp bu videomu da sonlandıracağım arkadaşlar. Redif. Redif nedir arkadaşlar? Mısra sonlarındaki aynı görevde olan sözcüklerdir. Mısra sonlarında aynı görevde olan sözcüklere ben redif derim. Yani aynı görevde olan sözcükler eğer mısra sonlarında tekrar ediyorsa, aynı görevde olan sözcükler veya ekler mısra sonunda tekrar ediyorsa onlara biz redif diyoruz. Redif neymiş? Aynı görevde olan ek veya sözcüklerin mısra sonunda tekrar etmesiymiş. Örnek verelim.
Yolları göç göç kervanlı, belleri kara dumanlı, belleri kara dumanlı, çevresi çayır çimenli, çevresi çayır çimenli, bizim yaylalar yaylalar. Böyle bir şiir. Bizim yaylalar yaylalar. Şimdi ne dedik? A, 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 B. Birazdan kafiye şemasını anlatacağım. Mısra sonlarında kelimeler. Kervanlı, dumanlı, çimenli. Mısra sonunda aynı görevde olan ekler veya sözcükler. Bakınız. Kervanlı sözcüğünün kökü ne? Kervan. Duman, dumanlı sözcüğünün kökü duman. Çimenli sözcüğünün kökü çimen. Arkadaşlar şuradaki lığlar ve li'ler üçünde de, üçünde de yapım eki değil mi? Kervanlı, dumanlı, çimenli sözcüklerindeki lı, li'ler üçünde de isimden isim yapım eki olarak kullanılmış mı? Evet, aynı görevde ek. O zaman ben diyorum ki lı, li rediftir. Ek halinde rediftir. Çünkü üçünde de isimden isim yapım eki olarak kullanılmıştır. Başka bir örnek redife. Dost dost diye nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır. Aşık Veysel'in bir şiiri. Dost dost diye nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır. Evet arkadaşlar, ne yapıyorduk? Mısra sonundaki kelimelere bakıyorduk. Mısra sonundaki kelimeler, mesela sarıldım kelimesinin sarıldım kelimesi ve yoruldum kelimesi. Toprak toprak. Bunları sonra e, şey yapalım. Hatta arkadaşlar benim sadık yarım kara topraktır. Benim sadık yarım kara topraktır. Yani ikinci ve dördüncü dizedeki dizeler cümle halinde rediftir. Benim sadık yarım kara topraktır ve benim sadık yarım kara topraktır şeklinde ikinci ve dördüncü dizeler tamamen cümle halinde rediftir. Çünkü aynıdır.
Bunları cümle halinde redif olarak aldık. Şimdi sarıldım ve yoruldum sözcüklerine bakalım. Sarıldım kelimesinde sarılmak, yorulmak. Şuradaki d görülen geçmiş zaman değil mi? Evet. Şuradaki du da görülen geçmiş zaman. Şuradaki m birinci teklik şahıs eki. Şuradaki m de birinci teklik şahıs eki. O zaman bu şiirdeki yani sarıldım ve yoruldum sözcüklerindeki dım dumlar ek halinde redif değil mi? Ek halinde redif. Neden? Görevleri aynı. Sarıldım ve yoruldum sözcüklerinde kök neydi? Sarılmak, gövde daha doğrusu yorulmak. Sarılmak, yorulmak. Şuradaki d ve şuradaki du ikisinde de görülen geçmiş zaman ek görevinde. Şuradaki m'lerde birinci teklik şahıs ek görevinde. Dım dumlar nedir? Görevleri aynı olduğu için ikisinde de görülen geçmiş zaman eki ve birinci teklik şahıs eki olduğu için ikisinde de görevi aynı olduğu için nedir arkadaşlar? Dım dumlar ek halinde redif olarak kabul edilir. Benim sadık yarım kara topraktır. Benim sadık yarım kara topraktır. Zaten nedir arkadaşlar? Cümle halinde rediftir. Şimdi redifi de anlattığımıza göre arkadaşlar ne dedik? Redif mısra sonlarındaki mısra sonlarındaki e, aynı görevde olan ek veya sözcüklerin tekrar etmesidir. Redif mısra sonlarında aynı görevde olan ek veya sözcüklerin tekrar etmesidir. Ek halinde redif, sözcük halinde redif ve cümle halinde redif olmak üzere üçe ayrılır. Mesela kervanlı, dumanlı, çimenli sözcüklerinde kökler ne? Kervan, duman, çimen. Şuradaki l, li'ler üçünde de isimden isim yapma eki olduğu için, aynı görevde olduğu için üçünde de ek halinde redif dedim l, li. Şu örnekte de sarıldım, yoruldum sözcüklerinde sarılmak, yorulmak. Şuradaki d ve şuradaki du görülen geçmiş zaman ekidir. İkisinde de. Şuradaki m ve şuradaki m ikisi de birinci teklik şahıs eki olduğu için yani d ve du'lar ikisi de görülen geçmiş zaman. Şuradaki m'lerin ikisi de birinci teklik şahıs eki olduğu için yani ikisinde de görevler aynı olduğu için dım dumlar ek halinde rediftir dedim. Çünkü görevleri aynı. Aynı şekilde aynı örnekteki benim sadık yarım kara topraktır, benim sadık yarım kara topraktır. Bunlar da aynı olduğu için cümle halinde rediftir dedik. Bu şiirde lıliler ikisinin üçünde de yapma eki olduğu için ek halinde redif. Sarıldım yoruldum sözcüklerindeki dım dumlar görevleri aynı olduğu için yine ek halinde redif. Benim sadık yarım kara topraktır. Benim sadık yarım kara topraktır. Bunlar da cümle halinde rediftir arkadaşlar.
Bu şekilde redif ve kafiyeyi de hallettiğimize göre arkadaşlar bu videoyu bitireceğim. Diğer videoda, diğer videoda arkadaşlar sizlere kafiye şeması, kafiye örgüsünden bahsedeceğim. İşte çapraz kafiye, düz kafiye, sarmal kafiye, mani tipi kafiye, koşma tipi kafiye ve örüşük kafiye. Bunlardan bahsedeceğim. Örnekler üzerinden, şiirler üzerinden anlatacağım. Daha sonra arkadaşlar şiir bilgisi konusunu bitireceğim. Şiir bilgisi konusunu bitirdikten sonra arkadaşlar bu konuyu iyice anlamanız açısından e, tahtaya birkaç tane şiir yazacağım. Ve o şiir üzerinden arkadaşlar nazım birimini, ölçüsünü, kafiyesini, redifini, kafiye şemasını, her şeyini birlikte bulacağız. Böylece şiir bilgisi konusu kafanıza iyice oturmuş olacak arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Redif ve kafiye konusunda bitirdik. Dediğim gibi diğer videomda kafiye şeması yani kafiye örgüsünü örnekler üzerinden anlatacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.